C S'den kaldırılan en garip üç harita. İlk olarak C S Arab Street adındaki bir map bulunuyor. Bu map sadece C S bir nokta sıfır sürümünde görüldü ve bu map'in asıl olayı müzikleri diyebiliriz. Çünkü gerçekten map'in her yerinde Arapça müzikler çalıyor. Bu map sadece bununla kalmıyor ve Arap dokumaları olsun, o döneme ait göndermeler olsun, hatta map'in mid kısmında kesilmiş bir kafa ve kanlı balta göreceksiniz. Gerçekten çok korkunç. Ve sırada C S Spooks adındaki map bulunuyor. Bu map belki de Counter Strike'ın en korkunç, en eğlenceli ve aynı zamanda en tuzaklı maplerinden birisi. Bu map'e girerseniz eğer şatonun içinde araba sürebildiğinizi görebileceksiniz. Ürkütücü müzikleri olsun, korkunç tabloları olsun, gerçekten çok garip maplerden birisi. Ve son olarak C S Mansion Simpson adındaki bir map bulunuyor. Bu map Simpsonların evreninde geçmesinin yanı sıra karikatürize edilmiş nadir maplerden birisi. Bu map'te bulunan rehineleri kadın şeklinde tasarlanmış olarak görebilirsiniz. Sadece bununla kalmıyor ve Simpsonlara dair bir sürü easter egg görebilir veya duyabilirsiniz.
Ble, ble, ble.